Ha bizim zaten sloganımız bellidir. Ha Elazığ halkı bize yetki versin, Ankara gerisini düşünsün. Elazığ'da neyin ne isteneceğini ancak ben bilirim. Elazığ'da hakikaten de şu anda millet listelere tepkilidir. Aday adaylardan umutları yoktur. Yarın bu aday adayları seçildiği zaman tutup telefon numaralarını değiştirecekler, telefonlarını kapatacaklar. Nefeslerini Ankara'da, Amerika uçaklarında alacaklar. En iyi hizmet edeceğiz. Telefonlarımız herkese açık olacaktır. Vay ki bundan sonra kamu kurum müdürlerinin haline seçilirsem eğer ki o telefon ellerinde titreyecek, titreyecek. Kimse haksız Elazığ'dan ayrı kalmayacak. Herkes bunu iyi bilsin. Sağ olun, sağ olun. Al verin. Baş tacısın, baş tacısın. Bugün Ankara beni tanıyor, tüm genel başkanlar tanıyor, Cumhurbaşkanı reis bizi tanıyor, tüm bakanlar bizi tanıyor. Ben bugün yani en azından Ankara'daki, Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümette dördüncü adamım, beşinci adamım. Çünkü niye? Reisin yanında benim sözüm, sohbetim vardır, itibarım vardır, kişiliğim vardır. Elazığ'a istediğinizi alacağım. Bunu iyi bilin. Bak bunu iyi bilin. Tüm genel başkanlar beni tanıyor. Ben nasıl istemeyi biliyorum. Nasıl meclisi seslendireceğim. Elazığ'a nasıl bir siyasi renk getireceğimi tüm Elazığ halkı görecektir. Bunu herkes şüphe olmasın. Ha, yeter ki muhtar arkadaşlarımız, yeter ki vatandaşlarımız bize destek olsunlar. Bize yetki versinler. Ya bir 5 sene de beni deneyin ya. 5 sene de ben sizi dolandırayım. Bir 5 sene de, bir 5 sene de ben sizi sabredeyim. Bir 5 sene de ben telefonlarımı kapatayım. Bir 5 sene de ben o kırmızı koridorlarda gezeyim. Bize layık bulmuyor musunuz? Yazık, günahtır. İnanın, bakın inanın. Hızlı treninizle, Pertek Köprüsüyle, Eylemi Köprüsüyle, Karaçor Köprüsüyle devamlı dile getireceğim. Mutlaka ve mutlaka, mutlaka herhangi bir projeyi hayata geçireceğim. Sizlere söz vereyim. Hele ki bu TOKİ'de oturan vatandaşlarımıza fahiş aidat, yüksek aidat geliyor. Bunlara da yardımcı olacağım. Depremzedelerin de tüm hakkını savunacağım, savunacağım. El birliğiyle TOKİ'ciler, TOKİ'ciler sizin için bir şansım, şans. Elazığ'da bana bir şans verin. Elazığ için bir şansım.
İnanın halkın dilinden, halkın kültüründen ancak Sarı Baba Muhtar şu anda 28 dönem meclis, yani bağımsız milletvekili olacak Muhammed Hacı Güneş sizin dilinizden anlayacak. Yeniden Elazığ'a yeni bir güneş doğuracağız. Yeni bir siyaset yapacağız. Elazığ'da herkesin bir oyunun kıymeti olacak. Sizleri kahve kenarlarında unutmayacağız. El birliğiyle bize destek verin. Bize zaten yetki verseniz geriyi düşünmeyin, düşünmeyin. Elazığ kazanacak, Elazığ halkı kazanacak. El birliğiyle verin, el birliğiyle. Yeter ki bize yetki verin.
Gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor.
Bugün AK Parti'nin listesine bakıyorsunuz. Bunlar yarın gidip denenmiş kişiler. Bunlar el üfleyen insanlar. Yarın size tepeden bakacaklar.
Eyvallah.
Zengin aile çocuklarıdır. Bu reisin listesi değildir. Reisin listesi Mahmut Rıdvan Nazırlıoğlu'dur 3. sırada. Bunlardan da bu dayatmalarla Elazığ bir yere gitmez. İktidar milletvekilleri bir şey yapamayacak. Gidip sadece reisin önünde el üfleyecekler. İstemeyi korkusundan bilmezler.
Evet, evet, evet.
Bir milletvekili nasıl istiyorsunuz? Halkla birebir görüşen adam, alt tabakadaki insanların dilinden anlayan insan, Cumhurbaşkanımızdan, hükümetten işbirliği yapacak, hükümetle kora kor mücadele edecek, bakandan istemeyi bilen milletvekili istemiyor muydunuz? Aha gelmişim, oy verin.
Eyvallah.
Oy verin.
Eyvallah.
Sizden yetki istiyoruz. Yetki, yetki. Ya bugün zenginlere oy vermeyin. Bakın inanın pişman olacaksınız. Yarın kahve kenarlarında unutulacaksınız. Elazığ'ı, Elazığ'ı, Elazığ en güzel ben tanırım. Deresiyle, durhalasıyla, çöpüyle, çamuruyla Elazığ'da en iyisini ben isterim. Bana oy verin, oy. Yetki verin. Yetki verin. Hepinizi seviyorum. Hepinize güveniyorum. Tüm burada bizi dinleyen Elazığlı arkadaşlar, mahalle sakinleri arkadaşlarımız, Kırklar mahalle sakinleri, Palolu dostlarım, ya düşünün, düşünün. Ya yazıktır bu Elazığ'a sebep olmayın. Halkın içerisinden yıllarca birisini beklediniz. Halkın adamı benim, ben.
Sizin dilinizden ben anlarım. Oy verin, o yetki istiyoruz sizden, yetki. Elazığlı vatandaşlarımızdan hainlik yapmayın. Zengine sahip çıkmayın. Fakir, gariban halkın dilinden anlayan insanlara sahip çıkın. Ahirette de yeriniz olsun. Ahirette de size destek olursun. İnanın. Bakın, bakın, bakın. Elazığ'da neler yapmışım. YouTube'da seyredin. Vallahi billahi beni yalanlasınlar. Yimpaş benim eserimdir, turizme kazandırılmış. Bunu Ejder Açık Kapı'yla Faruk Septioğlu beni yalanlasın. Elazığ'a, Elazığ'a zamanında sene 97 yıllarında Elazığ'da neler istemişim. Fethi Sekin Hastanesi gidip geliyordu. Ben kalkmışım istemişim. İnanın Çatalçeşme'de yapılacak 3500 TOKİ ben 12 yıl evvel projesini çizmiştim. Bakın seyredin. Eğer yalan olursa bana oy vermeyin, vermeyin. Bana oy vermeyin. 10 yıl evvel demişim Elazığ'da 7,7 şiddetinde deprem olacak. Projelerimiz tek tek hayata geçirmiş. Ya benim yetkim var, var. Benim sadece Elazığ'da itibarımızı yükseltin. Bize yetki verin. Mecliste sorun benim, benim. Gelin mecliste benim kuru fasulyemle pilavım bunların kavurmasıdır. Benim bulgurla makarnam bunların bonfilesidir. İnanın. Oy istiyorum, oy. Elazığ el birliğiyle Elazığ bir yerlere getirelim. Elazığ'ın fakirlerin sofralarını katkıda bulunalım. Ramazan aylarında 2000, 4000'e yakın vatandaşımın, fakirimin alt tabakadaki insanların sofralarında katkıda bulunuyoruz ya. Bu da sizin için bir şereftir. Sizlerin dualarıyla, sizlerin güçleriyle biz buradayız. Sizden emek bekliyoruz. Sizden yetki bekliyoruz. İnanın buna. Bakın siz göreceksiniz Elazığ halkı beni sevecek, sevecek. Hakikaten de kendimi ispatlayacağım Elazığ halkına. İnanın bizlere oy verin, oy. Oy verin. Sadece yetki verin, gerisini bırakın, bırakın. Sadece desem ey Elazığ size yeterdir. Size bir şereftir, şeref. Sizin için en azından gelirsiniz meclise rahat gidersiniz. Bir misafirimiz olursunuz. Bir yolda karsız yol paranızı veririz. En azından sizlere sahip çıkarız. Biz bu diğerleri gibi el üfelemeyiz, el üfelemeyiz. Diğerleri gibi saklanmayız.
İnanın, bak inanın meclise gidiyoruz. Milletvekilleri saklanıyor, saklanıyor. Kapı bucak oynuyorlar. Diyorlar söyleyin burada değil, değil. Niye rahatsız olmasınlar beyefendiler? Gelip Elazığlı zavallı halkın oyunu alıp gidiyorlar. Hadi Allah'a ısmarladık. 5 sene sonra seçimden seçime aklına geliyorsunuz. Ya böyle bir vicdansızlık var mı? Böyle bir töre var mı? Böyle bir haya var mı? Ya yazıktır, sebep olmayın bu gençlerimize. Bu genç nesil bize lazımdır, lazım. Yazık, günah. El birliğiyle, el birliğiyle. Hepinize teşekkür ediyorum bugün bizi dinlediğiniz için, buraya geldiğiniz için. İnşallah, inşallah 28 dönem milletvekiliniz ben olacağım. Mecliste ben olacağım. El birliğiyle.
Elazığ seninle gurur duyuyor.
Hepinize ha.
Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor.